Arkadaşlar merhaba. Bugün kamp yerine geldik. Kahvaltımızı yaptık. Oltalarımızı attık. Yunus Emre, Tuğrul Usta.
Arkadaşlar kocaman şemsiye. Arkadaşlar bakın bir sürü mantar burada, burada var, burada var, burada var, burada var. Bilenler
Bilenler yorumlarsa sevinirim.
Bunlar yeniyor mu, yenmiyor mu?
Şemsiye mantarı diye geçiyor. İkiz oluyor diye bunlar. Her zaman onu duymuştum. Ayrıyetten yüzükleri oynar diye duymuştum. O da doğru. Evet.
Bunu oynuyor.
Yüzükleri de oynuyor. Üstü yılan gibi benek benekti. Onu da duymuştum. Bu da aynı şekil.
Evet o. Bu
Bu da ikiz. Bunun da aynı şekil.
Şurada da bir tane var.
ben alayım hemen.
Onu da alacağım.
Onu da Yunus Emre alsın.
Burada en uzunu bu. Baba öbürünü bana versene.
Küçük küçükleri gördük ama biz koparmadık.
Baba küçüğünü bana versene.
Dur kızım, veriyorum. Burada da bir tane oluyor gibi.
Bu pufa benziyor.
Küçük. Var mı orada başka?
Bu mu?
Var da düşmüş.
Baba.
Tamam.
Anne telefonumu alır mısın? Baba sen şu. Anne telefonumu al.
Bak bak bir tane daha çıkıyor. Gel geçin şöyle dolan.
Ha gördüm. Geliyorum. Kenara koy anneciğim oraya.
Tamam orada dur. Gelme oraya. Yemiyor. Bak burada kocaman. Hem de büyük.
Alayım.
Dur bekle.
Ben alayım.
Temizleyelim. Bekle bekle.
Görülsün bir dalında.
Çok güzel.
Cemre gelme, geliyoruz. Bitti kızım.
Çıkaracağım baba.
Altından çıkar. Ha.
Baba bu çıkmış zaten. Yılan gibi.
Bunları götüreceğiz. Bilen bir arkadaşımıza soracağız. Çünkü tehlikeli. Muhtemelen yeniliğe diyor biliyorum. Şu biraz farklıya benziyor. Ya da yağmuru çok yedi, ondan solmuş gibi bunlar hala yerli yerinde.
Anne. Vallahi baba çok güzel. Versene beni.
Mantar çok değerli bir şey. Çünkü niye? Direkt topraktan yetişiyor. Keşke hepsini bilebilsek de toplayabilsek. Bozma oğlum.
Küçük küçükler vardı da biz onları koparmadık.
Anne gel. Çok tatlı. En büyüğü şu.
Şu tarafa doğru da geçelim.
Mantar bence bloğumuz bu kadar yeter.
Oltalarımıza da çekelim istersen. Gel.
Baba çok güzel.